Migros marketlerdeki indirim ve kampanyaları gelin hep beraber inceleyelim. 21 Ekim akşamına kadar mandalinaların kilogram fiyatları 19 lira 90 kuruş. Patateslerin kilogram fiyatları da 9 lira 95 kuruş. 22 Ekim akşamına kadar Eker markasının 1,5 kilogramlık yarım yağlı yoğurtları 69 lira 95 kuruş. Türk Şeker markasının 5 kilogramlık toz şekerleri 22 Ekim akşamına kadar 189 lira 95 kuruş. Bingo markasının 1 litrelik yüzey temizleyicileri 38 lira 95 kuruş. Bir de aynı markanın 2,5 litrelik olanları indirimde, fiyatları ise 76 lira 95 kuruş. Ve Bref markasının 2,5 litrelik yüzey temizleyicileri ise 79 lira 95 kuruş. Solo markasının 12'li bambu katkılı havlu kağıtları ise 169 lira 95 kuruş. Yudum markasının 5 litrelik ayçiçek yağları yine 22 Ekim akşamına kadar 449 lira 95 kuruş. Bunun gibi birçok indirim videosunu YouTube Alışveriş Rehberim kanalında yayınlıyorum. İzlemeyen arkadaşlar YouTube'a Alışveriş Rehberim yazarak oradan izleyebilirler. Tüm market videoları için takipte kalın. Hoşça kalın.